Merhaba arkadaşlar. Özellikle son dönemlerde değişim ve dönüşümün hayatımızda arka arkaya olduğu bir dönem. Tutulmalar da zaten bunu bize söyledi. Kimilerimizin iş hayatında, iş hayatında, arkadaşlıklarında ya da güncel hayatında değişimler oldu ya da oluyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Zaman ne kadar hızlandı, günlük yapmamız gereken işler ne kadar hızlandı ve arttı, süreci ne kadar hızlı yaşadığımızı sizler de fark ediyorsunuz diye düşünüyorum. Öncelikle size birkaç sorum var. Anne ve babayla ilgili tekrarlayan süreçleriniz var mı? Anneniz ve babanızdan beklentileriniz tamamlanmış mı, bitti mi? Onları olduğu gibi kabul edebildiniz mi? Kendinizi olduğunuz gibi kabul edebildiniz mi? Aranızdaki ilişki huzurlu bir alana doğru kayıyor mu, gidiyor mu? Yoksa hala gerginlikler, öfkeler ve beklentiler devam ediyor mu? Öncelikle burada size birkaç madde belirteceğim. Bunlardan bir tanesi annelerimiz ve babalarımız bizim kişisel, öznel anne ve babalarımız. Onların sınırları var, ihtiyaçları var, yaraları var, travmaları var ve onları tabii bize aktarmışlar. Biz de kendi çocuklarımıza aktarıyoruz. Peki bir de babalık ve annelik tanımları var. Anne sever, besler, okşar, destekler, sevgi doludur, baba güven verir, güç verir, sırtını dayayabileceğin bir yapıdır gibi anne ve baba arketipleri dediğimiz tanımlamalarımız ve enerjiler vardır. Sizin bu tanımlamalarla e, anneleriniz ya da babalarınız eşleşebiliyor mu? E, hangisinde hangi noktalar var ya da hangi noktalar yok? Benim çoğu gözlemim anne ve babalarımızın e, bu kadar kolektif bir yükün altında ezildiği, aslında hatalarıyla, sıkıntılarıyla, problemleriyle birer insan oldukları ve hayatla mücadele etmenin dışında da pek bir şey yapmadıklarını gözlemleyebiliyoruz. Ancak verdiğimiz danışmanlıklarda ya da eğitimlerde görüyoruz ki kaç yaşına gelirsek gelelim, anne ve baba derdimiz bir türlü bitmiyor. Ee, annemizin yaraları, travmaları, gölge yanları bize aktarılıyor. Babamızın da aynı şekilde travmaları, yaraları, gölgeleri bize aktarılıyor. Arkadaşlar biz bunları alıyoruz, içeride harmanlıyoruz ve bu yaralarla ve travmalarla hayatımıza devam ediyoruz. Yani burada bir farkındalık geliştirmek, burayı dönüştürmek, aldığımızı sorgulayıp bu benimle ilgili değil, ben artık bunu taşımak istemiyorum ve bunu bırakıyorum diyemiyoruz. İçeride içsel anne ve babayı dönüştüremiyoruz.
Bunlarla hayatımızın sonuna kadar böyle gördük, böyle yaşadık ve böyle de devam ederiz inancıyla hayatımızı devam ediyoruz. Ne kadar ağır, ne kadar sıkıntılı ve ne kadar keyiften, mutluluktan uzak bir hayat olduğunu ancak dışına çıkınca görebiliyoruz. Peki anne ve babalarımızdan aldığımız bu tanımlamalar, bu yükler, işte anne babanın bize uyguladığı duygusal şiddet, manipülasyon, bunları fark edebilir miyiz? Fark ettikten sonra sırtımıza aldığımız, içimize aldığımız bu yükleri kenara bırakıp onları sadece sıradan birer insan gibi kabul edip içimizdeki içsel anneyi ve içsel babayı besleyebilir miyiz? Yani senin içsel anne figürün nasıl? Ba- içsel baba figürün nasıl? Annen, içsel annen, seni sürekli eleştiren, cezalandıran, yargılayan, otoriter, sessizliğiyle seni cezalandıran bir yapıda mı? Şefkatli mi, kırılgan mı, sevgi dolu mu? İçerideki içsel annen nasıl? Peki içindeki baba nasıl? Yok mu? İlgisiz mi, sessiz mi? Tüm e, babaları tabii burada tenzih ederim ama çoğu baba gibi sessizliğe gömülüp bütün sorumluluğu anneye bırakmış, sadece kenarda pasif olarak kalan bir baba mı? Yoksa eleştiren, yargılayan, e, sorunlar karşısında da e, öfkeyle sorunu büyüten bir baba mı? Peki sen o babadan içeride içsel babayı oluştururken neleri almışsın? İçeride sağlıklı eril ve sağlıklı dişilin var mı? Bütün bunlarla ilgili kendine sorular sorup bu alanı dönüştürebiliyor musun? Bununla ilgili zaman zaman sizlere videolar hazırlayacağım. Günlük hayatınızda da katkı olmasına niyet ediyorum. Görüşmek üzere.